Ben bakıyorum.
Günaydın.
Baba sakın kızıp heyecanlanma bak, öylesine gelmiş hal hatır sormaya. Hemen gidecek, merak etme.
Senin kızın vardı değil mi?
Evet.
Neydi adı?
Tomris.
Tomris.
İyi mi baban?
Naci çok kötü şeyler oldu. İnci her şeyi öğrendi senin başına gelen. Olan biten her şeyi öğrendi. Aldı valizini gitti. Gelecek gibi de görünmüyor. Han perişan halde, ben ölürüm diyor.
Biliyorum Safiye.
Nereden biliyorsun?
Ben İnci'yi gördüm gece.
Nerede?
Perişan haldeydi. Araba kullanmasına izin vermedim. Ben götürdüm onu.
Nasıl? Ne, ne, nereye götürdün?
Bilmenizi istemiyor Safiye.
Naci. Naci bilmem gerekiyor. Söyle şunu.
Safiye üzgünüm ama bunu benden öğrenemeyeceksin.
Naci benim bunu bilmeye ihtiyacım var.
Ama bak uzak kalmaları belki daha iyi. Hiç olmazsa öfkesi soğur biraz.
Onun öfkesi soğurken benim kardeşim ne olacak peki? Ha? Ne halde bilmiyorsun.
Bak ben söylenecek her şeyi söyledim İnci'ye zaten. İstiyor madem gitmeye hakkı var değil mi? Hem ben nasılsınız, iyi misiniz diye bakmaya geldim. Gitmem lazım şimdi.
Benim yüzümden.
Safiye. Safiye bak lütfen yine böyle yapma.
Bu seferki bizim yüzümüzden oldu Naci. Onlarla ilgili değil, bu bizim meselemiz, ikimizin. Yardım edecek misin bana?
Safiye, oraya sen tek başına gidemezsin ki.
Naci, bak eğer bana İnci'nin nerede olduğunu söylemezsen şu kapıdan çıkacağım dışarı ve akşama kadar yürüyüp bütün İstanbul'un sokaklarını kendim gezeceğim.
İstediğin kadar yürü. İnci İstanbul'da değil.
Nerede peki?
Yalova'da. Yeni Ay ağaç evleri orada işte öyle bir yerde.
Ay, dizlerim mahvetti beni. Tabii oturursan her gün kapının önünde kireçlenir her yanın. Bir de gencecik yaşımda. Nasılsın Maviş hocam?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Bana bak, babam iyi değil. Başında sen durur musun?
Dururum da tabure yok. Kim kaldırdı? Bayram mı kaldırdı? Çağır getirsin.
Gerek yok da buraya.
Aman. Ay sen babanla bizi ayakta mı tutacaksın burada? Bana acımıyorsun. Bari babana acı be kadın be.
Evde bekleyeceksin.
Evde mi?
Mutfağa, odalara girmen yasak. Salonun önünde duracaksın. Eğer kabul ediyorsan önlüğünü, eldivenini falan getireyim.
Ay tamam. Vallahi billahi tamam. Ey ya Rabbim şükürler olsun dualarım kabul oldu. Ama sürdü inadı ha. Vallahi benden söylemesi. Uzun yaşamak istiyorsan bu hatundan uzak dur sen. Ayol ömür biçici bu be.